Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Contigo marka bir nokta iki litre hacme sahip bir termos incelemesi yapacağız. Üzerinde şöyle bir etiket var. Etikette kesinlikle su sızdırmadığına dair otuz beş saat sıcak ve altmış saatte soğuk muhafazası sağlayabildiğine dair bir işaretler var. Ayrıca üç yüz altmış derece döner kapağa sahip olduğu yazılı. Şöyle kağıtlarından kurtulalım önce. Şöyle bir e, güzel şık tutma kulpu var. E, gayet ergonomik, e, sağlam. Yani elinizden hiç e, düşecekmiş gibi hissi yok. Şöyle de katlanabiliyor ve e, yer hiçbir yer kaplamıyor. Şöyle göstereyim. E, termosumuz bu şekilde. E, uzunluğu otuz üç, şu uzunluğu otuz üç santim. Şöyle kapağını açarak e, şu silikon bantlardan da bahsedeyim. E, şöyle e, hem termosun gövdesinde hem de kapak kısmında e, silikon bant var. E, bu tutuş esnasında e, güven hissi veriyor açıkçası. Şöyle kapağını açarak başlayalım. Kapağı bu şekilde. İçerisi plastik, e, dışı yine paslanmaz çelik. E, kapağı da yalıtımlı. Yani içerisindeki e, sıcak içeceğinizi içerken e, elinizi yakmıyor ve silikon bant sayesinde de e, bir güven veriyor, yani düşecek, kayacak hissi uyandırmıyor açıkçası. Şöyle e, üç yüz altmış derece döner kapağı göstereyim. E, üç yüz altmış derece döner kapağımız. Şöyle ışığı ayarlayayım. E, şöyle bir tur çevirdiğimiz zaman şu aralıktan e, sıvı akışı sağlanabiliyor. Bu e, suyu akarken de e, yani açısı hiç önemli değil. İstediğiniz açıdan dökebilirsiniz. E, kapak açısından çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Yani iyi de sağlam. Hem e, tamamen açmadığınız için e, ısı alışverişi de az olacağı için e, içerisindeki sıcaklığın muhafazası açısından e, çok güzel bir kapak tasarımı yapmış. E, bardağın boyutlarına geleyim. E, iki yüz yirmi milim e, sıvı alıyor. Yani bir e, standart su bardağından biraz daha büyük. E, ve e, rakiplerine göre e, bardak açısından, yani bardak olarak kullanım açısından e, çok daha büyük boyutlara sahip kapağı.
Şöyle içerisinde göstereyim. E, çift katmanlı, e, içeri, ortasındaki hava vakumlanmış şekilde. Gayet geniş bir ağzı var. E, şu döner kapağı da şuradan ayrıca çıkabiliyor. Böyle e, temizlik açısından temizlik kolaylığı sağlıyor. Temizliğinde e, bulaşık makinesinin e, üst sepetinde yıkanabilir yazıyor ama açıkçası ben çok tavsiye etmiyorum. Şöyle yaptığımız zaman e, kesinlikle sızdırmaz olduğuna dair ibare vardı. Bakın içerisinde su var ama gerçekten de sızdırma yapmıyor. Şimdi e, sıcaklık testini de yaptım ben bunun. E, o değerleri de sizinle paylaşayım. Ama e, sıcaklık testi dediğim gibi yani yapıldığı yer, e, yapılış şekli olarak hepsi etkiliyor. E, şöyle söyleyeyim. E, üzerinde otuz beş saat yazıyor ama e, otuz beş saat e, hiç kapağını açmadan e, termos muhafaza eder mi? Edebilir ama e, kullanım açısından yani çok pratik bir kullanım olacağını söyle, zannetmiyorum. Şöyle söyleyeyim. E, her saat e, bir saat birer saat aralıklarla e, bir bardak sıvı alarak test yaptım ben. E, normal kullanımda zaten bu şekilde olur. E, doksan dört derecelik su bir saat sonra e, seksen bir dereceye düşüyor. E, iki saat sonra e, yetmiş dokuz, üç saat sonra yetmiş dört, dört saat sonra e, altmış sekiz dereceye kadar düştü. E, on iki saatin sonunda da e, bu sıcaklık elli beş dereceydi. E, hiç açmadan otuz beş saatte bekledim açıkçası. <laughs> E, yani oda sıcaklığında mutfağa koydum. otuz beş saat hiç açmadım. E, doksan dört derecelik suyu e, otuz altı saatin sonunda, otuz beş saatte açmadım. E, bir saat geciktim. otuz altı saatin sonunda elli üç derece olarak ölçüm yaptım. E, ben bunu bir de e, balkona bıraktım gece. E, eksi on derece sıcaklıktaydı o gün. E, doksan dört derecelik suyu on altı saat sonra, yani sabah aldığımda e, altmış derece olarak e, içerisinde duruyordu. E, bunda kapağını hiç açmamıştım. Yani on altı saat boyunca hiç açmadım. altmış derecelik ısıya ulaştık. E, otuz beş derece, otuz beş saati e, bir de on saat, on saat sonrasında on beş saat olarak e, üç ölçüm şeklinde de yaptım. E, onda da e, doksan dört derecelik su e, on saatin sonunda yetmiş iki derece, yirmi saatin sonunda altmış derece, otuz beş saatin sonunda da e, kırk yedi derecelik bir ısıya ulaştık. Ölçüme ulaştık, değere ulaştık.
E, yani şöyle söyleyeyim, e, bunun e, piyasada e, rakibi diyebileceğimiz Stanley'ler var. E, Stanley'ler e, fiyat olarak biraz daha yüksek. Değer olarak da bundan bir tık üst. Yani e, biraz daha iyi, iyi olduğunu söyleyebilirim. Bu bir nokta iki litre. Stanley'nin e, bir litrelik modeliyle e, ısı muhafazası açısından aynı değerlere sahip. Yalnız Stanley'nin bir nokta üç litrelik e, modeline göre e, biraz geride kalıyor. Ama bu e, çok kayda değer bir şey mi? E, kesinlikle değil. E, şöyle söyleyeyim. Stanley'nin e, bir nokta üç litrelik e, şeyleri, e, termosları, modelleri, e, onların fiyatı çok daha yüksek. altı yüz lira civarında şu anda. E, bir litre, e, bir litrelik Stanley'ler ise bundan biraz küçük olan Stanley'ler. E, onunla dediğim gibi ısı değerleri aynı. Onun fiyatı şu anda internette dört yüz elli beş yüz lira bandında seyrediyor. E, bununsa e, ben iki yüz otuz T L'ye aldım. E, zannedersem BİM'e gelmişti üç ay önce. E, iki yüz liradan satılmıştı. E, şu anda e, dediğim gibi iki yüz otuz, iki yüz yirmi, iki yüz otuz liralardan e, üç yüz elli liraya kadar bunun da fiyatı var internette. E, Stanley ile e, dediğim gibi bir litrelik modeliyle e, ısı değerleri, koruma, ısı muhafaza değerleri hemen hemen aynı. E, onlardan e, fiyat olarak bir yüz lira daha aşağıda olduğu için e, tercih edilebilir ve e, şıklık olarak da, tasarım olarak da e, Stanley'den e, daha şık olduğu kanaatindeyim. Yani ben e, bunu daha şık olduğu için tercih etmiştim açıkçası. Boyutunu da söyleyeyim. E, toplam kapağı dahil e, otuz üç santim uzunluğunda. Ondan sonra e, başka neyin söyleyebiliriz? Çok ergonomik, e, güzel bir sapı var. E, kullanışlı silikon bantlarından bahsettim. E, sıcaklık değerlerinden bahsettim. B P A içermiyor arkadaşlar kapağı. E, plastiklerde biliyorsunuz e, sağlık için zararlı bir maddedir. Bu termosların e, yani bardak olarak kullanılan, kapağı bardak olarak kullanılan termoslarda hepsinde standarttır zaten. B P A içermezler. E, kapağı iki yüz milim alıyor demiştik. E, bunun haricinde e, söyleyeceğim çok fazla bir şey kalmadı. E, yani fiyat performans ürünü diyebilirim muadillerine göre. Yani e, bir Stanley'e göre dediğim gibi biraz geride kalabiliyor ama e, yani bir on saat on iki saat bandında da e, sıcak içeceğinizi tüketebiliyorsunuz. Bence e, bir nokta iki litrelik bir termos için başarılı.
Zaten yani de su içerisindeki su miktarı az olduğu için on altı saat on sekiz saatten sonra da zaten o su bitmiş olur. O yüzden çok da önemli değil. otuz beş saati hiç aşmadığınız zaman otuz beş saat sonra da e, sıcak içeceğinizi içebiliyorsunuz. E, o yüzden e, bence çok başarılı bir ürün olduğunu düşünüyorum. E, tavsiye eder miyim? Kesinlikle tavsiye ederim. E, bir Stanley alacak paranız yoksa, yani e, sağlam da bir termos almak istiyorsanız e, bence Contigo alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.